Kabine toplantısı vardı dün. Külliyede gerçekleşti toplantı. Terörsüz Türkiye sürecine değindi Erdoğan. Türkiye'nin hedefine ulaşacağını ve bu sürecin asırlık oyunları bozacağını ifade etti. Girdiğimiz yoldan dönecek değiliz dedi. Erdoğan süreçle bölgede tesis edilecek kardeşlik kuşağının tüm hesapları alt üst edeceğini vurguladı.
Buyurun. Terörün her çeşidiyle mücadelede tarihi nitelikte başarılar elde ettik. Şimdi bu mücadeleyi taçlandırmak amacıyla hassas bir süreç yönetiyoruz.
Terörsüz Türkiye sürecine değindi. Kararlılık mesajı verdi.
Tehditler karşısında ürkecek, korkacak, çekinecek, tehdit diline boyun eğecek bir millet, böyle bir devlet, böyle bir ülke hiç değiliz. Türkiye hedeflerine er ya da geç, öyle veya böyle ama mutlaka ulaşacaktır. Terörsüz Türkiye süreciyle bölgemizde tesis edeceğimiz kardeşlik kuşağı bütün kirli hesapları alt üst edecek, asırlık oyunları bozacak yeni bir dönemin kapılarını açacaktır.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan külliyede gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası kameraların karşısına geçti. Türkiye yüzyılı vurgusu yaptı.
Tahriklere kapılmadan, provokasyonlara aldanmadan, öfkenin diline teslim olmadan bu kuşağın kuvveden fiile çıkması için samimiyetle çalışacağız. Hiç kimsenin kuşkusu, endişesi olmasın. 86 milyon omuz omuza, gönül gönüle verecek, birlikte çalışacak ve 21. yüzyılı Türkiye yüzyılı haline inşallah hep birlikte getireceğiz.
Savunma sanayindeki atılımlara dikkat çekti.
İnsansız savaş uçağımız Kızılelma dünya havacılık tarihinde bir ilke hafta sonu imza attı. Yani her alanda bu dinamizmi, bu atılımı yaşıyoruz.
Ekonomiyi gündemine aldı. 2028 yılı ekonomik büyüme hedefini açıkladı.
Bu vizyonsuzlar korosuna hiçbir zaman kulak asmadık. Onların ülkemiz için kurduğumuz hayallerimizle aramıza girmelerine müsaade etmedik. 2028 için hedefimiz 1,9 trilyon dolarlık ekonomik büyüklüğe ulaşmaktır.
Karadeniz'de ticaret gemilerine yapılan saldırı da gündemindeydi.
Kendi münhasır bölgemizde seyir, can ve çevre emniyetini tehdit eden bu saldırıları hiçbir şekilde mazur göremeyiz. Bu tarz durumlarla ilgili tüm taraflara gerekli uyarılarda bulunuyoruz.